Bulgaristan'ı tebrik etmek istiyorum.
2026.
Ocak 1, 2026 tarihi itibariyle Euro bölgesine katılmalarından dolayı ve aynı zamanda Dimitar Radev'e de hoş geldiniz demek istiyorum.
We also warmly welcome Dimitar Radev, the Governor of the Bulgarian National Bank. He joined the Governing Council today with voting capacity.
Bulgaristan Merkez Bankası'nın başkanı ve kendisi bugün yönetim konseyine oy kullanma hakkıyla katıldı ve böylelikle aslında 1999'dan bu yana iki katına çıktı ve bu da aslında tek para biriminin ne kadar cazip olduğunu ve Avrupa entegrasyonunun ne kadar sağlıklı bir biçimde hayata geçtiğini gösteriyor.
Membership of the euro area has almost doubled since 1999 and is testimony to the attractiveness of the single currency and the enduring benefits of European integration. We will now report on the outcome of today's meeting.
Ve biz şimdi bugünkü toplantının sonuçlarını sizlerle paylaşacağız.
The Governing Council today decided to keep the three key ECB interest rates unchanged.
Yönetim kurulu bugün 3 ana faiz oranını sabit bırakma kararı aldı.
Our updated assessment reconfirms that inflation should stabilize at our 2% target in the medium term.
Ve bizim değerlendirmelerimize göre enflasyonun bizim %2'lik hedefimizde orta vadede istikrar kazanmasını bekliyoruz.
The economy remains resilient in a challenging global environment.
Ekonomi dirençli kalmaya devam ediyor.
Low unemployment, solid private sector balance sheets, gradual rollout of public spending on defense and infrastructure, and the supportive effect of our past interest rate cuts are underpinning growth.
Zorlu küresel ortamdan geçerken düşük işsizlik rakamları, güçlü özel sektör bilançoları ve kamu harcamalarının savunma ve altyapısındaki harcamaları ve bizim önceki faiz indirimlerimizin yapmış olduğu destekleyici, gevşeyici ortam büyümeyi destekliyor.
At the same time, the outlook is still uncertain, owing particularly to ongoing global trade policy uncertainty and geopolitical tensions.
Ancak önümüzdeki dönem hâlâ belirsiz ve küresel ticaret belirsizliklerinden ve jeopolitik gelişmelerden kaynaklı olarak belirsizlik hâlâ yüksek.
We are determined to ensure that inflation stabilizes at our 2% target in the medium term.
Enflasyonun %2'lik orta vadeli hedefimizde istikrar kazanmasına dair inancımız tam.
We will follow a data-dependent and energetic meeting-by-meeting approach to determining the appropriate monetary policy stance.
Verileri takip ederek ve kararlarımızı toplantıdan toplantıya alarak takip edeceğiz.
In particular, our interest rate decisions will be based on our assessment of the inflation outlook and the risks surrounding it, in light of the incoming economic and financial data, as well as the dynamics of underlying inflation and the strength of monetary policy transmission.
Gerekli olan para politikası duruşunu sergileyeceğiz. Özellikle bizim faiz kararlarımız enflasyonun görünümüne ve onunla alakalı olarak risklere bağlı olarak verilecektir. Elimize ulaşan verilere bakarak vereceğiz. Aynı zamanda enflasyonun altında yatan gelişmelere ve para politikasının geçişkenliğine bağlı olarak faiz kararlarımızı vereceğiz.
We are not pre-committing to a particular rate path.
Herhangi bir şekilde bir patikaya bağlı değiliz faiz konusunda.
The decisions taken today are set out in a press release available on our website.
Bugün aldığımız kararlar basın bültenimizde yer alacak ve onu web sitemizden görebilirsiniz.
And I will now outline in more detail how we see the economy and inflation developing, and will then explain our assessment of financial and monetary conditions.
Şimdi biraz daha detaylı bir şekilde ekonomiyi nasıl gördüğümüzü ve enflasyonun nasıl ilerlediğini söyleyeceğim ve finansal ve parasal
So looking at the economic activity first, the economy grew by 0.3% in the fourth quarter of 2025, according to Eurostat's preliminary flash estimate.
koşullarımızı paylaşacağım. Ekonomik aktivite, faaliyetlere önce bakalım. Ekonomi %0.3 büyüdü. 2025'in dördüncü çeyreğinde Eurostat'ın birincil verilerine göre böyle bir büyüme oldu.
Growth has mainly been driven by services, notably in the information and communication sector.
Büyüme çoğunlukla hizmetler tarafından geldi ve özellikle de bilişim ve telekomünikasyon sektörlerini desteklediğini gözlemledik.
Manufacturing has been resilient despite the headwinds from global trade and geopolitical uncertainty.
İmalat tarafı güçlü kalmaya devam ediyor. Küresel ticaret ve jeopolitik belirsizliklere rağmen hâlâ güçlü.
Momentum in construction is picking up.
also supported by public investment.
Ve burada inşaat tarafında da momentumun hızlandığını görüyoruz. Burada kamu yatırımlarının da desteği var.
The labor market continues to support incomes, even though demand for labor has cooled further.
İstihdam piyasası verileri desteklemeye devam ediyor. Aslında son gelişmeler istihdam talebinde bir miktar geri çekilmeye işaret etti.
Unemployment stood at 6.2% in December, after 6.3% in November.
%6.2 seviyesine geldi Aralık'ta ve Kasım'da %6.3 seviyesinde işsizlik.
Growing labor incomes, together with a lower household saving rate, should bolster private consumption.
Ve hane halklarının tasarruf kapabilitelerinin artmış olması tüketimin önümüzdeki dönemde artırılması bekleniyor.
Government spending on defense and infrastructure should also contribute to domestic demand.
Hükümetlerin savunma ve altyapıya yapmış olduğu harcamaların yine iç talebi canlandırması beklemektedir.
Business investment should strengthen further, and surveys indicate that firms are increasingly investing in new digital technologies.
İş dünyası yatırımlarına baktığımız zaman biraz daha güçlü olmasını bekliyoruz ve şirketlerin daha fazla dijital teknolojilere yatırım yaptığını gösteren anketler karşımıza çıkıyor.
At the same time, the external environment remains challenging, owing to higher tariffs and a stronger euro over the past year.
Aynı zamanda dış ortam hala zorlu ve burada hem güçlü euroya son bir yıl içerisinde karşımıza çıkan hem de tarife belirsizlikleri bunu beraberinde getiriyor.
The Governing Council stresses the urgent need to strengthen the euro area and its economy in the present geopolitical context.
Ve şu an itibariyle yönetim kurulu Euro bölgesinin mevcut jeopolitik bağlamda biraz daha güçlendirilmesini öngörmektedir.
Governments should prioritize sustainable public finances, strategic investment, and growth-enhancing structural reforms.
Hükümetler mali politikalarını ve stratejik gelişmelerini ve yapısal reformları harekete geçirmelidir.
Unlocking the full potential of the single market remains crucial.
Şu an itibarla Euro bölgesinin
It is also vital to foster greater capital market integration by completing the Savings and Investments Union and the Banking Union to an ambitious timetable, and to rapidly adopt the regulation on the establishment of the digital euro.
bu şekilde de birlikte hareket etmesi ve daha fazla sermaye piyasaları entegrasyonu yapması, tasarrufla alakalı olarak bir kurul oluşturulması, bankacılık kurulunun gerçekleştirilmesi ve aynı zamanda dijital euronun hayata geçmesi için önceliklendirilmesi gereken politikalar var.
Looking now at inflation. Inflation declined to 1.7% in January from 2% in December and 2.1% in November.
Şimdi enflasyona bakalım. Enflasyon %1.7'ye geriledi Ocak ayında. Aralık'ta %2.2 idi ve Kasım'da da %2.1'di.
Energy inflation dropped to minus 4.1% after minus 1.9% in December and 0.5% in November.
Enerji enflasyonuna baktığımız zaman eksi %4.1 seviyesine geriledi. Orada eksi %4.19'tu ve daha önceden de %0.5 seviyesinde olduğunu gördük.
While food price inflation increased to 2.7% from 2.5% in December and 2.4% in November.
Gıda enflasyonuna baktığımız zaman %2.7 seviyesine yükseldi. Aralık'ta bu %2.5 seviyesindeydi. Kasım'da da %2.4'lük bir gıda enflasyonu vardı.
Inflation, excluding energy and food, eased to 2.2% after 2.3% in December and 2.4% in November.
Enerji ve gıda fiyatlarını dışarıda bırakan çekirdek enflasyonunun %2.2'ye gerilediğini gördük. Ocak ayında 2.3, Aralık ayında 2.4, Kasım ayında geldi.
Goods inflation edged up to 0.4%, whereas services inflation declined to 3.2% from 3.4% in December and 3.5% in November.
Mal enflasyonuna baktığımız zaman %0.4 seviyesine yükseldi. Hizmetler tarafında ise aşağı yönlü bir şekilde %3.2 seviyesine geldiğini görüyoruz. Aralık'ta %3.4'tü ve Kasım'da da %3.5 seviyesinde gerçekleşmişti.
Indicators of underlying inflation Have changed little over recent months and remain consistent with our 2% medium-term target.
Enflasyonun altında yatan göstergelere baktığımız zaman az bir değişim oldu son birkaç ayda ve burada da bizim %2'lik orta vadeli hedefimizle uyumlu şekilde kalmaya devam ediyor.
Negotiated wage growth and forward-looking indicators, such as the ECB's wage tracker and surveys on wage expectations, point to continued moderation in labor costs.
Anlaşılmış ücret artışları ve önümüzdeki döneme ilişkin olarak ECB'nin kendi ücret takip anketleri şu an itibarıyla işçilik maliyetlerinde biraz daha ılımlı bir havaya işaret etmekte.
However, the contribution to overall wage growth from payment over and above the negotiated wage component remains uncertain.
Ancak yine de bütün burada ücretlerin büyüklüğüne baktığımız zaman hala belirsizliklerin oluştuğunu görmek mümkün oluyor.
Most measures of longer-term inflation expectations continue to stand at around 2%, supporting the stabilization of inflation around our target.
Uzun vadeli enflasyon beklentilerinin çoğunluğunda hala yaklaşık %2 civarında olmaya devam ediyor. Bu da aslında bizim hedefimizi destekler nitelikte bir gelişme.
On the risk, the euro area continues to face a volatile global policy environment.
Risk tarafına bakalım. Euro bölgesi çok volatil bir politika çerçevesiyle karşılaşmış durumda ve artan belirsizlikler talebi baskılayabilir.
A renewed increase in uncertainty could weigh on demand. A deterioration in global financial market sentiment could also dampen demand.
Küresel finansal piyasalardaki hissiyatta kötüleşme yine talebi olumsuz etkileyebilir.
Further frictions in international trade could disrupt supply chains, reduce exports, and weaken consumption and investment.
Uluslararası ticarette yaşanan sıkıntılar tedarik zincirlerini aşağı çekebilir, ihracatı baskılayabilir, talep tarafında ve yatırımlar tarafında da bozulmalara yol açabilir.
Geopolitical tensions, in particular Russia's unjustified war against Ukraine, remain a major source of uncertainty.
Jeopolitik gelişmeler, özellikle Rusya'nın Ukrayna'ya açmış olduğu o haksız savaş hala büyük bir belirsizlik kaynağı olarak karşımıza çıkmaya devam ediyor.
By contrast, planned defense and infrastructure spending, together with the adoption of productivity-enhancing reforms and the adoption of new technologies by euro area firms, may drive up growth by more than expected, including through positive effects on business and consumer confidence.
Buna karşın yapı planlanmış savunma ve altyapı harcamaları verimlilik artışı reformları ile birleştiği zaman ve Euro bölgesi şirketlerinin hayata geçirdiği yeni teknolojilerle beraber beklentilerin üzerinde bir büyüme karşımıza çıkabilir ve bu da iş dünyası ve tüketici güvenine olumlu yansıyabilir.
New trade agreements and a deeper integration of our European single market could also boost growth beyond current expectations.
Yeni ticaret anlaşmaları ve Euro bölgesinin yeni entegrasyonu yine beklentilerin üzerinde bir büyümeyi beraberinde getirebilir.
The outlook for inflation continues to be more uncertain than usual on account of the volatile global policy environment.
Enflasyonun görünümüne baktığımız zaman daha belirsizlik ortamının oluştuğunu söyleyebiliriz.
But inflation could turn out to be lower if tariffs reduce demand for euro area exports by more than expected, and if countries with overcapacity increase further their exports to the euro area.
Enflasyon biraz daha beklentilerin altında kalabilir. Bu eğer beklentilerden daha fazla artan bir şekilde tarifelerle karşılaşabilirsek ve Euro bölgesine daha fazla bir ihracat olursa gerçekleşebilir.
Moreover, a stronger euro could bring inflation down beyond current expectations.
Ancak bunun bir taraftan da daha düşük bir enflasyonla karşılaşmamız yine daha güçlü bir enflasyon, bir euro ile karşılaşabilir.
More volatile and risk-averse financial markets could weigh on demand and thereby also lower
Ancak burada gelişmeler talebi baskılarsa yine daha düşük bir enflasyonla karşılaşabiliriz.
By contrast, inflation could turn out to be higher if there were a persistent upward shift in energy prices, or if more fragmented global supply chains pushed up import prices, curtailed the supply of critical raw materials, and added to capacity constraints in the euro area economy.
Buna karşın enflasyon hangi durumlarda daha yüksek olabilir diye bakarsak, yukarı yönlü olarak enerji fiyatlarında bir değişim olursa veya daha bölünmüş, parçalanmış bir tedarik zinciri ortamı fiyatları yükselirse, ham maddelerde, kritik ham maddelerde yukarı yönlü bir hareket olursa veya Euro bölgesinin kapasitesini etkileyecek bir durum olursa enflasyon yukarı gidebilir, beklentileri aşabilir.
If wage growth moderated more slowly, services inflation might come down later than expected.
Eğer burada ücretler tarafında beklentilerden daha az bir yumuşama olursa o zaman farklı bir durum oluşabilir.
The planned boost in defense and infrastructure spending could also cause inflation to pick up over the medium term.
Altyapı ve savunma harcamaları enflasyonun orta vadede biraz daha ısınmasına sebep olabilir.
And extreme weather events and the unfolding climate and nature crisis more broadly could drive up food prices by more than expected.
Aşırı hava olayları ve aynı zamanda burada genel olarak da iklim krizi gıda fiyatlarını yukarı çekebilir. Beklentilerin daha üzerinde yükselişler burada karşımıza çıkabilir.
So looking at financial and monetary conditions. Market rates have come down since our last meeting, while global trade and geopolitical tensions temporarily increased financial market volatility.
Finansal ve parasal koşullara baktığımız zaman piyasa faizleri son toplantımızdan bu yana aşağı geldi. Ancak küresel ticaret bir şekilde küresel piyasalardaki volatiliteyi arttırdı.
Bank lending rates for firms ticked up to 3.6% in December from 3.5% in November, as did the cost of issuing market-based debt.
Şirketlere sağlanan krediler %3.6 idi Kasım ayında. Orada bir noktada yukarı geldi ve piyasa bazlı borcun biraz daha arttığını gözlemledik.
The average interest rate on new mortgages again held steady at 3.3% in December.
Yeni mortgage'lar tarafındaki faiz oranları ılımlı kaldı. %3.3 seviyesinde gerçekleşti Aralık ayında ve firmalara sağlanan bankacılık oranları da Aralık ayında %3 seviyesinde gerçekleşti.
Bank lending to firms grew by 3% on a yearly basis in December, after 3.1% in November and 2.9% in October.
%3'tü Aralık ayında ve %2.9 Kasım ayında gerçekleşti.
The issuance of corporate bonds rose by 3.4% in December.
Şirketlerin tahvil ihraçlarında yukarı yönlü bir hareket oluştu.
According to our latest bank lending survey for euro area firms, demand for credit was up slightly in the fourth quarter, especially to finance inventories and working capital.
Son bankaların kredi verme anketlerine baktığımız zaman dördüncü çeyrekte bankalardan talep edilen kredinin bir miktar arttığını gözlemledik.
At the same time, credit standards for business loans tightened again.
Ve aynı zamanda şirketlerin kredi standartlarında da bir miktar sıkılaşma gerçekleşti.
Mortgage lending grew by 3% after 2.9% in November and 2.8% in October, in response to still rising demand for loans and an easing of credit standards.
Mortgage tarafında %3.1, %3 büyüme oldu. %2.9'du Aralık ayında, Kasım'da da %2.8 olarak gerçekleşti.
So to conclude, the Governing Council today decided to keep the three key ECB interest rates unchanged.
Ve burada özetlemek gerekirse yönetim kurulu bugün 3 ana faiz oranını sabit tutma kararı aldı.
We are determined to ensure that inflation stabilizes at our 2% target in the medium term.
Biz enflasyonun bizim orta vadeli %2'lik hedefimizde istikrar kazanması konusunda kendimize güveniyoruz.
We will follow a data-dependent and meeting-by-meeting approach to determining the
Verileri takip ederek, kararlarımızı toplantıdan toplantıya alarak uygun parasal duruşuma karar vereceğiz. Faiz oranı kararlarımız enflasyonun görünümüne, onun etrafında yer alan risklere, elimize ulaşan finansal ve ekonomik verilere ve aynı zamanda enflasyonun altında yatan dinamiklere ve tabii ki para politikasının geçişkenliğine bağlı olarak gerçekleşecektir. Herhangi bir şekilde önceden belirlenmiş bir faiz patikamız yoktur ve her ne olursa olsun görevimiz dahilinde tüm araçları kullanarak enflasyonun sürdürülebilir bir şekilde orta vadeli hedefimize ulaşması için elimizden geleni yapacağız ve para politikası geçişkenliğinin iyi bir şekilde oluşması için elimizden geleni yapacağız. Şimdi sorularınızı alabilirim.
Thank you very much. Good afternoon.
Evet, çok teşekkürler sorularımızı aldığınız için. Öncelikle risk değerlendirmesiyle alakalı bir şey sormak istiyorum. Son haftalara baktığımız zaman ABD tarafından bazı tehditler geldi. Acaba bu yani iki taraftaki ekonomik tehditler, ekonomik endişeler biraz daha kendisini gösterdi. Acaba bu sizi biraz endişelendiriyor mu? Ve aynı zamanda Euro tarafında ticaretle ilgili gelişmeler, yani biraz Euro'ya karşı, Euro'nun dolar karşısındaki değer kaybı nasıl oldu ya da değer kazandığı zaman bunlar sizin nasıl konuşmalar yapmanıza sebep oluyor yönetim kurulunda? Evet, çok teşekkür ediyorum iki sorunuz için.
Mention to all of you that
Öncelikle hepinize şunu söylemek isterim. Yönetim kurulu bugün itibariyle oy birliğiyle bir karar aldı. Mevcut seviyelerde faiz oranlarını tutmak için, sabit bırakmak için bu karar oy birliğiyle alındı. Ve bizim riskle alakalı gelişmelere baktığımız zaman bilindiğiniz gibi yani adım adım biz burada kararlarımızı alıyoruz.
If you look at the balancing act between the two,
Ve eğer burada ikisinin dengesine baktığımız zaman biraz daha dengeli olduğunu söyleyebilirim risklerin. Ve tabii ki bazı riskler yukarı gitti, bazıları aşağı geldi. Ama yine de şöyle bir dengeye baktığımız zaman çok aslında elimizden geleni yapıyoruz ve burada genel olarak çok dengeli bir noktada olduğumuzu söyleyebiliriz rahatlıkla. Ve tabii kur tarafına bakınca, çünkü aslında pek çok kişinin aklında yer alıyor bu soru ve bu şunu hatırlatmak istiyorum. Bu bir sürpriz olmayacak. Biz herhangi bir şekilde bir kur hedeflemesi yapmıyoruz, bir politika hedeflemesi yapmıyoruz. Ama aynı zamanda şunu da farkındayız. Büyüme ve enflasyon görünümü için gerçekten büyük bir öneme sahip. Ve işte bu yüzden de her zaman çok yakından takip ediyoruz döviz kuruyla ilgili gelişmeleri ve yönetim kurulu bugün bu konuyu ele aldı.
Ve şu an itibariyle genel olarak şöyle görüyoruz.
But not in the last few days.
Bir şekilde son birkaç gündür baktığımız zaman değil, yani 2025 Mart'tan bu yana belirgin bir değişiklik olduğunu görüyoruz. Ve son birkaç hafta içerisinde aslında, yani yazdan bu yana bizim yani bazı dar bir banttaki o dalgalanmaları gördük ve şu anda işte euro dolara baksanız da ya da işte nominal kura baksanız da aslında hikaye orada aynı. Ve bunu gözlemledikten sonra şuna karar verdik. Yani geçen yıldan bu yana yaşanan eurodaki o çaprazdaki yukarı yönlü giden durum bizim baz senaryomuzla uyumlu. Ama tabii ki söylediğim gibi biz çok yakından takip ediyoruz. Bu etki istenildiği gibi kendini gösteriyor mu ve bizim reaksiyon fonksiyonlarımızı nasıl etkiliyor, buna bakıyoruz. Bizim izlediğimiz şey buydu ve işte bugün bu konuyu ele aldık, konuştuk ve buradan çıkardığımız sonuç da tam olarak biraz önce söylediğim gibi. Yani aynı zamanda şunu da gözlemlediğimizi söyleyebilirim. Yani şu anda mevcut seviyeler, yani aslında genel olarak ortalamayla alakalı olduğunu söyleyebiliriz. Yani euro hayata geçtiğinden bu yana zaten durumlarda. Evet, CNBC, Annette Weisbach.
President Lagarde, I have two questions. A, on the role of the global euro.
Evet, Sayın Lagarde, iki sorum olacak.
Global euro.
Bunlardan bir tanesi küresel euro'nun rolüyle alakalı olarak. Neyle? Euro'yla, evet. Evet, burada euro'yu küresel anlamda biraz daha önemli bir hale getirmek istiyorsunuz. Acaba bu noktada, ya bununla ilgili ne söylersiniz? İkinci olarak da swaplarla alakalı olarak biraz daha likiditeyi genişletmek açısından, yani euro adına, yani kendi hedefi kapsamında acaba euro'nun önemi kapsamında neler söyleyebilirsiniz? Yani buradaki planlar nasıl? Ve tabii ki Fed'in bağımsızlığına ilişkin olarak şu anda piyasalar tarafından bu sorgulanırken buna ne söylemek istersiniz?
So your first question, thank you very much for both. Your first question
Evet, çok teşekkürler bu iki sorunuz için. Şimdi bu sorulardan ilki Euro'nun uluslararası rolüyle alakalı olarak bir durum. Ve bunu ben geçen sene söylemiştim. Yönetim kurulu olarak biz bu konuyla alakalı çok güçlü hissediyoruz. İkinci gözlemimiz şu:
Currency that plays a global role, that it necessarily implies that it is, quote, strong, unquote, relative to others.
Bir uluslararası para birimi yok yani. Özellikle
There is currently a currency which is playing that role, but it does not necessarily come together with a currency being, as a result, strong.
evet, bu rolü oynayacak ama aynı zamanda
There is no fatality, if you will, or correlation between the two, being a strong international currency and being appreciated relative to other currencies.
öyle bir, yani güçlü bir durum yok ya. Burada aslında tam olarak bir korelasyon yok bunların ikisi arasında. Çok güçlü bir
So first observation.
para birimi ve işte diğer para birimlerine bakınca.
Second observation,
İlk gözlemim bu. İkinci olarak baktığımız zaman
I have said in the past, in that speech which I think I gave in Berlin, if I recall, that for a currency to play an international global role and to be
daha önceden şunu söylemiştim. Küresel çapta baktığımız zaman
powerful as a result requires a few other elements that build over the course of time.
bunun bir sonucu olarak, yani böyle güçlü bir para birimimiz olduğu zaman işte zaman içerisinde farklı bir durum oluşabilir ve aslında
And it clearly goes with a reliable environment, a safe environment, where the rule of law is known and respected.
daha güvenilir bir ortam olması, daha güvenli ve işte bütün bu hukukun
I have no doubt about that particular aspect as far as the euro and the euro area is concerned.
getirmiş olduğu
It requires a strong position relative to the rest of the world, and there are clearly investments that are flagged in our monetary policy statement, particularly in relation to defense and infrastructure, that go in that direction, but where clearly work has to be done.
kurallara uyulduğu ve aynı zamanda dünyanın geri kalanıyla uyumlu olan bir durum ve işte bizim para politikası açıklamamızda bu konuyla alakalı olarak yine açıklamalar var. Aslında altyapının bu yönde gittiği ama tabii ki daha fazla yol kat edilmesi gerekiyor.
There is a third component which is also improving and has continued to improve recently, which is the capacity to trade with the rest of the world.
Ama üçüncü bir bileşen de var. O da şu, daha aslında iyiye giden bir durum var. O da şu, yani ticaretle alakalı olarak, ticaret dünyanın geri kalanıyla, işte orada Mercosur'u ve aynı zamanda Hindistan ve Avrupa
And I would regard both the Mercosur, the EU-India trade agreement, subsequent trade agreements in Australia and other corners of the world where the Commission is doing hard work, as other components that are necessary for the currency to be strong.
Birliği'nin anlaşmalarını söyleyebilirim.
So, yes,
Aslında burada yani bir para biriminin güçlü olması için bu da önemli bir durum.
not necessarily aligned with an appreciation of the currency.
Yani evet, tam olarak
And three, more work needs to be done in those various directions.
değerlemeyle alakalı değil ve ikincisi, yani burada daha fazla atılması gereken adımlar var istikrarın sağlanması için.
One of the attributes of a strong currency is to be the provider of liquidity.
Ve aynı zamanda güçlü bir para biriminin sağlanması için aynı zamanda likiditenin kuvvetli olması gerekir.
And while we are tied to the monetary purpose of what we do in terms of liquidity, and we have to constantly assess the proportionality of what we do, it is a fact that we are looking at our liquidity framework and that the repo line, to be distinguished from the swap lines, the repo line are in progress in terms of Them, opening up the access and making them more attractive to other national central banks outside the euro area and outside Europe.
Ve aynı zamanda para politikası hedefine bağlı olarak çok yakından takip etmemiz gerekiyor proporsiyonları ve işte biz likidite çerçevemize bakıyoruz ve repo hattına bakınca orada swap hattından bunun ayrılması gerekiyor. Ve onu yeniden çerçevelendirmek, onun bir şekilde daha cazip hale gelmek diğer merkez bankalarına, yani Euro bölgesi dışındaki diğer merkez bankalarına daha cazip hale getirmek önemli.
So this is in the works, and I hope to be able to announce a bit more
Bunların hepsi tabii ki önemli olacak ve biraz daha bunları açıklamam, yapmam gerekecek.
in a few days. Thank you.
Evet, çok teşekkürler.
Next question to Francesco Canepa of Reuters. Francesco, please.
Good afternoon.
Good afternoon.
So my first question is about the balance of risk.
Evet, öncelikle risklerin dengesiyle alakalı bir sorum olacak.
You said it's broadly balanced. Could you give us <clears throat> some of the flavor of the discussion? Because I don't see it in the opening statement.
Acaba burada neler konuşuldu söyleyebilir misiniz?
And the second question is about the good place.
Çünkü tam olarak bunu açıklama metninizde göremedim ve ikinci olaraksa hâlâ acaba iyi bir noktada mıyız?
Are we still in a good place?
Thank you. Thank you very much. Yeah, you will have noted, because you are an avid reader of our monetary policy statement, that we no longer state in the monetary policy statement whether the balance of risk is broadly, whether the risks are broadly balanced or tilted to the downside or tilted to the upside.
Evet, çok teşekkürler. Yani siz aslında bizim para politikası açıklamalarımızı çok yakından takip ettiğinizi biliyorum. O yüzden bence şunu fark etmişsinizdir: Para politikası açıklamamızda risklerin dengelenmesi ciddi anlamda dengeli mi, aşağı mı ya da yukarı mı bunu tam olarak söylemiyoruz.
We did that during the period of COVID, because we thought it was good guidance to have at the time.
Biz bunu Covid zamanında yaptık. Çünkü bunun o dönemde iyi bir sözel yönlendirme olduğunu düşündük.
Now, what we do as a policy and as a general practice that we have not moved since COVID is we list the upside and the downside risks component, both in relation to growth and in relation to inflation.
Ancak şu an itibarıyla biraz daha Covid'den bu yana onu söylemiyoruz. Yukarı yönlü ve aşağı yönlü riskler, risk bileşenlerini paylaşıyoruz. Bunlar büyümeyle ve enflasyonla alakalı oluyor.
And then it's not for you to actually second-guess.
Ama şu an itibariyle, yani sizin aklınızda herhangi bir soru işareti oluşmasın ama yönetim kurulunda her zaman biz bunları konuşuyoruz.
There is a debate that goes on in the Governing Council because it's always a question of judgment and collective approach to those risks and the
Çünkü bütünsel bir burada gözden geçirme söz konusu oluyor
range of the risks, the extensiveness of the risks, and that is debated.
ve risklerin burada nelere uzandığı tartışılıyor yönetim kurulunca.
What I can tell you is that we are not seeing a reduction of the range of risks.
Ama şu anda söyleyebileceğim şey şu: herhangi bir şekilde riskin aşağı geldiğini görmüyoruz.
But, you know, when I think of geopolitical risks, for instance, it's ebb and flow.
Ama şu an itibariyle mesela jeopolitik riskleri düşündüğümde
When I look at uncertainty about tariffs, it's up and down and out and back.
aslında burada yani gitmeli gelmeli olduğunu söyleyebilirim. Mesela işte tarifelerle ilgili bir belirsizlik var.
And that has been going on for quite a few quarters, actually.
Bir iniyor, bir çıkıyor, bir kötüleşiyor, bir iyileşiyor ve aslında son birkaç çeyrektir biz bunu bu şekilde görüyoruz.
So no reduction of the range, but equally, the sentiment around the table of the Governing Council that it's broadly balanced.
Yani herhangi bir şekilde aşağı gelmiyor ama yönetim kurulunun hissiyatı genel olarak burada risklerin dengeli olduğu yönünde.
Now, are we still in a good place?
Peki hâlâ iyi bir noktada mıyız?
I would certainly argue that
Bunu da sordunuz. Şunu söyleyebilirim:
we are in a good place, and
Evet, iyi bir noktadayız ve enflasyon da aslında iyi bir noktada. Yani burada iki tane açıklama var. Ki burada mesela Ocak verilerine bakabilirsiniz ve şunu hatırlatayım sizlere. Bizim iyi noktamız aslında bizim orta vadeli %2'lik hedefimize ulaşma konusunda güvene sahip olup olmamamıza bağlı. Ve aynı da sadece bir veriye bakarak onun esiri olamayız. Enflasyonu yalnızca bir okumasına bakarak bir karar veremeyiz. Eğer şu an itibariyle, yani mesela şimdi ben biraz daha buradaki detaylara girmeye hazırım ama %1.7'ye baktığınız zaman işte para politikası duruşumuzda da burada ne aşağı gidiyor, ne yukarı gidiyor, bunları yakından takip etme konusunda çok çok iyi olduğumuzu düşünüyorum. Yani tabii ki bazı aşağı gelen ve yukarı çıkan bileşenler var ama bunlardan bazıları bir kereye mahsus olan gelişmeler, münferit gelişmeler var. Mesela işte enerjiyle alakalı gelişmeler var. Mesela işte enerji %-5 nokta bin birkaç seviyesine geldi ve bu işte gerçekten çok düşük geçen yıl enerji maliyetlerine baktığınız zaman. Ama işte enflasyon kademeli olarak bizim hedefimize ilerliyor ve onu biz orta vadede hedefine ulaşacağını düşünüyoruz. Aynı zamanda bir şey daha söyleyebilirim. Aslında siz sormadınız. Yani belki birisi sorar, onu beklemek isterim.
BFM Business, please. Aude.
Good afternoon, and thank you for taking my question.
Evet, çok teşekkürler sorularımızı aldığınız için. Acaba enflasyonla alakalı olarak hangi kalemler biraz da beklentinin altında kalıyor ve orada farklı bir faiz durumu düşünür müsünüz? Ve Kevin Warsh, Fed'in yeni başkanı olarak seçildi. McCartney, eski İngiltere Merkez Bankası Başkanı, bu konuyla alakalı olarak açıklamalarda bulundu. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz Kevin Warsh'ı? Evet, Kevin Warsh'ı çok uzun zamandır tanıyorum. Finansal kriz dönemlerinde kendisi kamu hizmetindeydi ve ben de o zaman Maliye Bakanıydım. Gerçekten uzun yıllara dayanan bir dostluğumuz var ve ben onun atanmasını çok memnuniyetle karşıladım. Ama bir noktada işte bu enflasyonun altında kalan gelişmeler, bunu sormuştunuz. Buna da bakmak istiyorum. Aslında uzun zamandır bunu yakından takip ediyoruz ve eğer Eylül tahminlerimize giderseniz, ki bu da Avrupa Merkez Bankası tarafından paylaşılan son ekonomik gelişmelerde, orada %1.7 seviyesini biz görmüştük. %1.8 de vardı bütün yıl için. Yani bunlar değişti. Aralıkta yukarı geldi.
Ve bir noktada beklentilerimiz buydu ve piyasaların, işte ekonomistlerin beklentileri böyleydi.
And this is also what markets and economists are anticipating. But if you look at our, medium-term target, which is what we rely upon, we are at 2% in 2027, 2% in 2028.
Ama eğer orta vadeli hedefimize bakarsanız ki biz buna bel bağlıyoruz, orada da 2027'de %2, yine 2028'de %3 seviyelerinde görüyoruz ve hizmetler tarafında bir miktar aşağı yönlü bir durum var.
I myself particularly attentive, as you know, to services. Services is declining a little bit. I'm also very attentive as a result to wages. We have the wage tracker, which seems to guide us towards more growth moderation.
Orada ücretleri yakından izliyoruz. Ücretle alakalı olarak takip ettiğimiz göstergeler biraz daha büyüme tarafında ılımlı bir durumu beraberinde gösteriyor ve işte burada yakından izlenmesi gerekenler var ama tam olarak baz senaryoyu değiştiren bir durum yok hiçbir şekilde.
We will have more data and intelligence coming out of the March exercise, but there is nothing that is really changing the baseline at all. And we, as I said, be looking at all data, not one single data point.
Ve daha önce de söylemiş olduğum gibi sadece bir veriye değil, birkaç veriye bakacağız.
Olaf Staudacher of the Financial Times, please.